Biraz daha
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer alsancak.
Biz Türk gençliği olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ne, şehrimize ve ailelerimize karşı taşıdığımız sorumluluğun bilincindeyiz. Yaşadığımız coğrafyanın bize sağladığı olanakları ve zorlukları biliyoruz. Ülkemiz için neler yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. bin dokuz yüz yetmişli yılların özlemiyle bizleri laboratuvarlardan, kütüphanelerden, proje merkezlerinden, bilgisayar başından sokaklara çekmeye çalışan, Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyenlerin inadına inadına geliyoruz. Türk milletinin son yirmi yılda büyük bedeller ödeyerek yüz yıllık Cumhuriyet kazanımlarına eklediği bir çakıl taşını bile kimsenin hırsına kurban etmeyeceğimizi bütün dünyaya göstere göstere geliyoruz. Bizi yol, köprü yaparken baraj şantiyelerinde göreceksiniz. Mehmetçiğin elindeki silahta, gökte süzülen sihada göreceksiniz. Atalarımız nasıl çiğnetmediyse namusunu, yarın bizlerin de çiğnetmeyeceğinden emin olabilirsiniz. İşte bu nedenle bu vatan için bizimle omuz omuza mücadele etmekten kaçanlara, Türk milletinin ihtiyacı olan teknolojileri geliştirmek için Türk gençlerine değil, Amerikalı şirketlere güvenenlere, Türkiye Cumhuriyeti ile hesaplaşmak isteyen gafillere oy yok. Emperyalizmin işbirlikçilerine, Türkiye'yi sömürmek isteyenlerden para dilenenlere, her işi eline yüzüne bulaştıranlara oy yok. Teknoloji bilgileri Molotov kokteyl reçetesinden öteye gitmeyen, kalbi Türk düşmanlığıyla kararmışlara, ellerinde masumların kanı, alınlarında satılmışlık lekesiyle bize kara çalmak isteyen bebek katillerine, Türkiye'yi daha iyi yönetmek için değil, Türkiye'den daha çok pay almak için çete kuranlara oy yok. Muhtaç olduğumuz kudreti görmek isteyen ay yıldızlı bayrağımıza baksın. Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'den tüm Türkiye'yi saygıyla selamlıyoruz.